Selamlar arkadaşlar. Ee, bugün MassTransit RabbitMQ entegrasyonundan sonra e, artık kuyruğa bir mesaj bırakırken e, kuyruğa mesajı bırakmadan önce ve sonraki adımlarıyla ilgili bir geliştirme yapacağız. Şimdi ekranı paylaştım. Bir önceki yaptığım projeyi açacağım. E, YouTube'a atmıştım zaten o projeyi. Log Manager. E, izlemeyenleriniz varsa önce o videoyu izleyin. E, çünkü burada bir worker servis yaptık ve e, worker içerisinde kuyruğa bir mesaj bıraktık. Sonra consumer'la ilgili mesajı okuduk. Şimdi benim bu videoda amacım ne? E, kuyruğa bir mesaj bırakılırken kuyruğa mesaj gelmeden önce ve sonraki adımlarda onu bir yakalamak. Hani log atmak istiyorsak log atarız. Ne bileyim, headers'a e, bir trace I D eklemek istersek trace I D ekleriz gibi adımları yapabileceğiniz bir alanımız var. Bu da Observer olarak geçiyor. Burada MassTransit çok işimize yarıyor. Kendisi hemen interface'ini veriyor ve rahatlıkla e, before ve after'ını rahatlıkla ele alabiliyoruz. Şimdi hemen başlayayım. Tabii normalde bu kuyruğa mesajı atarken siz bunu A P I'den atıyormuş gibi düşünün. Ben hemen zaman kaybetmemek adına e, ilgili worker içerisinde yaptım. E, şunu yirmi saniyede bir olacak şekilde düzenleyeyim. Şimdi hemen Observer klasörümü açıyorum. Observer zaten anlayacağınız üzere e, gözlemci, gözetim yapan kişi olarak düşünebilirsiniz. Observers diyeyim çünkü birden fazla observer var. E, bunlar send observer, publish observer, bir de consume observer olarak üç tane olması lazım. Bir kontrol de ederiz. Şimdi ilk başta ben e, publish ettiğim için, hani kuyruğa publish olarak e, comment'imi gönderdiğim için ben burada e, publish observer oluşturacağım. İşte MassTransit'in güzel yanlarından biri, çok rahatlıkla hemen observer'ı gömebiliriz. Bu zaten direkt MassTransit'ten geliyor. Publish observer olarak e, bu bize zaten üç tane metot veriyor. Bunları hemen implemente edelim. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Kuyruğa mesaj gelmeden önce pre-publish diye geçiyor. E, mesajı kuyruğa bıraktıktan sonra post-publish, e, sonrasında kuyruğa mesajı bırakırken de hata alırsa da publish fault olarak geçiyor. Buralara hemen hata vermemesi adına task complete diyebiliriz. Şimdi bu metotlarımız e, sizin amacınıza göre hizmet edecek. E, örnek olarak e, kuyruğa mesajı bırakmadan önce ne gibi işlemler yapabiliriz? E, yine bu mesajın e, context'in içindeki mesajla ilgili bir takım validasyonlar yapabilirsiniz. Ya da context'in içerisinde headers'a e, belli başlı Değerlerinizi set edebilirsiniz. Burada Xtrace I D'yi set edelim. Örnek olarak trace I D bir iki üç bir iki üç diyebiliriz. E, bu ne anlam ifade edecek? E, örnek olarak buraya set ettiğiniz Trace I D consumer tarafına gittiğinde de e, iz olarak takip edebileceğimiz için hani mesajın başlangıcı ve bitişi okunduktan sonraki izlerini de takip edebilmeniz için gerekli olacak adım oluyor. O yüzden Trace I D burada önemli. E, genellikle tüm projelerde de kullanılır. E, sonrasında yapılacak birçok işlemi burada yapabilirsiniz. E, post'ta ne yapabilirsiniz? E, log atabilirsiniz. Ben buraya geleyim. console nokta log mesaj message e, ya da Türkçe yazalım. Mesaj başarıyla, console log değil, console write line. E, mesaj başarıyla publish edilmiş diyebiliriz. Burada tabii birçok işlem de yapabilirsiniz. Benim örneğim sadece bu kadar basit olsun. Amaç burada Publish Observer nasıl kullanılır, nasıl projenize entegre edilir olacak. Bir yandan e, Docker'ı da ayağa kaldırayım. Şuraları da yapmamızı atalım. Şimdi tek yapmanız gereken şu Publish Observer'ı e, Life Cycle'da geçmek. Program C S'e geliyorum. E, şuraya hemen builder nokta e, services nokta add scope singleton olarak ekleyeceğiz. Neyi ekleyeceğiz? I publish observer'ı gördüğün yere gel benim publish observer'ımı göster diyebiliriz burada. Aynen içeride gözüküyor zaten. Şimdi burada tüm consumer'lara verebilmemiz için e, şurada bir takım ayar yapacağız. Evet, tabii önce burada bir service provider almamız gerekiyor. Var service provider eşittir. E, nereden geliyor bize? Post context'ten mi geliyordu? Get required service olarak I service provider'ı ver bize. E, sonrasında burada neyi çağıracağız? I service provider.
Service provider'ımızı aldıktan sonra da e, observer observers diyebiliriz ya da publish observers diyelim. Publish observers. Buradan da service provider nokta get services olarak e, neyi çağıracağız? Tabii ki de I publish observer'ı çağıracağız. Bu bize bir IEnumerable dönüyor. E, bunu for'la döneceğiz ve tek tek e, publish observer olarak bunu RabbitMQ'ya vereceğiz. E, for each ile ilgili nesnemizi dönelim. Her bir observer publish observer diyelim. Publish observer observers, yani bu çoğul, hepsini tek tek döndüğünde tekli dönecek. Burada da configurator'a tek tek belli etmemiz lazım. Ee, neden gelmedi bir bakıyorum. Configure, he, pardon, bu C F G configurator değil. Burada e, C F G'nin içerisinde configurator'ı gördüm diye yanlış gördüm. C F G nokta observer observer connect consume consume observer değil de publish observer olması lazım. Aynen, burada da publish observer'ı veriyoruz. Yani burada ne yaptık? Ee, şuradan bizim sistemdeki, yani şu bizim eklediğimiz publish observer neyden implement edilmişti? iPublish observer'dan. Ee, sistem bunu buradan görüyor. Ee, kaç tane var diyelim? beş tane var. Bu beş taneyi de tek tek RabbitMQ'ya veriyoruz. Ama zaten bir tane var bizde. Ee, present ve publish send, post send olması lazımdı. Aynen, post publish olması lazım. Ee, şimdi burada hepsini tek tek belli ettik. Yani şurası yetiyor bizim observer için. Hatta region ekleyelim. Publish observer. Şurası şurası için oldu. Yeterli. Ee, yani kaç satırda yaptık? Ee, bir tane life cycle'da belli ettik. Ee, ve RabbitMQ'ya observer'larımızı, publish observer'larımızı e, eklettirdik. Bu kadar. Şimdi hemen consumer'ımızda şey var mı? Debug var. Publish observer'ımızda var. Kuyruğa mesaj gelmeden önce ve geldikten sonra debug'ımıza düşecek. Hatta worker'a da koyalım. İlk başta worker'ımıza gelecek. Sonra observer'ımız pre-publish çalışacak. Sonra kuyruğa mesaj attıktan hemen sonra da post-publish çalışacak. Ee, tabii bizim burada da debug'ımız olduğu için bunu kaldırıyorum. Ee, sadece pre-publish ve post-publish'e debug'ımız düşsün. Hemen kaldırdık bakalım.
Debug'ımızı F beş ile ilerletiriz. Şimdi servisimiz geldi. Şimdi kuyruğa mesajı bırakıyor. Bir hata aldık. Hatamızı bir hemen inceleyelim. Not reachable diyor. Doğru. Çünkü ben Docker'ı açtım ama RabbitMQ'yu ayağa kaldırmadım. Buraya tekrar başlatacağım. Hatta ve hatta localhost'ta bir bakalım. RabbitMQ, localhost RabbitMQ. Tamam, kendine geldi. Burası yeterli benim için. Tekrar ayağa kaldırıyorum. Kuyruğa şimdi mesaj bırakacağım. Bırakmadan önce pre-publish'ime geldi. Headers'a gidiyoruz. Bu Xtrace I D'yi set ediyoruz. Hmm, iki kere geldi. Post publish, post publish. Hmm, iki kere geliyor. Doğru. Tamam, doğru. Ee, aslında buraya kadar doğru çalıştı arkadaşlar. Şimdi sıkıntıyı söylüyorum. Bu MassTransit'in sekiz iki beş versiyonu doğru. Yeni versiyonda e, MassTransit burada da daha çok yardımcı oldu bize. Hiç ekleme diyor kardeşim. Hiç eklemene gerek yok diyor. Şuraya açıklama satırı yapıyorum. Çünkü neden? MassTransit kendisi e, biz bu Publish Observer'ımızı eklediğimizde D I'da da yani Life Cycle'ını da ekledikten sonra kendisi tespit edip kendisi bizim yerimize ekliyor. Yani bunu fazladan yazmış olduk ama yine de bilin. Belki eski versiyonları kullanıyorsunuzdur. Burada işinize lazım ol-, e, yarayacak yani. Şimdi tekrar kaldırıyorum projeyi. Çünkü iki kere düşünce ben oradan anladım. Şimdi kuyruğa mesajı bırakıyoruz. Pre-publish aldı. F beş yaptım. Post'a geldi. Sonra consume zaten onu okumuştur. Şurada loglarımıza bakalım. Mesaj başarıyla publish edilmiş. Doğru. Biz pre'ye şey yapmadık. Console write line yazmadık. Şuraya da yazalım hemen. E, hatta pre-publish yazalım şuraya. E, şuraya da post publish yazalım. Zaten anlarız iki tarafa da geldiğini. Tekrar çalıştırıyorum. Hatta debuglarımı da kaldırayım. Hızlı hızlı on saniyede bir mesajımızı görelim. Pre-publish'i yazdı. Ee, bu zaten bizim consumer'daki mesajımızdı. Kuyruğa mesajı bıraktıktan sonra da post publish çalıştı. Şimdi bir iki saniye daha bekleyelim. Tekrar bir sonraki kuyruğa istek bırakmasındaki sonuca bakalım. Pre-publish bırakır bırakmaz consumer'ımız okudu. Kuyruğa mesajı bıraktıktan sonra zaten pub, post publish'imiz çalışıyordu. Yani bu bir nevi middleware gibi de düşünebilirsiniz. Ee, ya da filter gibi de.
E, kuyruğa mesajı bırakmadan önce ve bıraktıktan sonraki adımlarınızı not almış oluyorsunuz. Kaç dakika oldu? on iki dakika oldu. Bence yeterli. Bir sonraki videolarda e, bunun send ve e, consume observer'larını yaparız.